Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
He?
Dayınızın tek kız kardeşi aile içinde neyiniz olur?
Kim?
Dayınızın tek kız kardeşi.
Vallahi ben
Aile içinde kim oluyor sizce?
ben ben kendim varım ailede. Aile aile demiyor mu?
Evet, dayınızın tek kız kardeşi. Kim olmuş oluyor aile içinde?
Mehmet oluyor. Mehmet ailemizin yakın yolun.
Peki dayınızın e, peki son olarak sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Onun hakkında mı, başka dayımın hakkında mı?
Yok. Sonu dayım olacak üç kelime. Ayrı bu.
Vallahi ben onu, onu şey yapmıyorum.
Tamamdır, iyi günler. Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Anlamadım.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur aile içerisinde?
Cevap veremem.
Anneniz mi olur, teyzeniz mi, halanız mı veya başka birisi mi?
Ha, teyzemiz, teyzemiz ne, ne, ne anlamadım ki sorunuzun cevabı, ne istediğiniz.
Dayınızın tek kız kardeşi aile içerisinde kim olmuş oluyor?
Teyzemiz olur.
Teyzeniz mi oluyor?
Evet.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Ben vazgeçtim.
Ne için yapıyorsunuz bunu?
Annenizin sizin için yeri nedir hayatta? Sizin için anne.
Annem için benim bana bana bir arkadaştı ama vefat etti annem.
Anneniz hayatta olmuş olsaydı ona ne söylemek isterdiniz buradan?
Onun nesini onu çok seviyorum. O benim bir tanecik annem.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Babanızı arayıp kız kaçırdığınızı söyleseniz nasıl bir tepki verirdi sizce?
Vallahi iyi yaptın. Allah'tan arıyor zaten. Bir soracağım şimdi.
Deneyelim, arayın bir isterseniz.
Ben şimdi arıyorum.
Yaklaştırır mısın mikrofona da? Tamam.
Beni direkt ne der biliyor musun abi? Eve getir der.
Dur bekle.
Alo.
Yavrum.
Baba ne yaptın?
Ne yapayım oğlum, sen ne yaptın?
Baba sana bir iyi bir haberim var.
Söyle kurban olayım.
Ben bir e, şimdi kız kaçırdım da.
Ne?
Kız kaçırdım kız.
Ee?
E, eve getireceğim.
Ee?
Getireyim mi?
Anan ne diyor?
Ya anama sormadım, direkt seni aradım.
Anana sor bakayım.
Yok sen ne diyorsun? Senin, sen dersin tamam.
Anan ne diyor?
Ya bilmiyorum, ona soracağım işte. İlk seninle konuştum ben de.
Ananla konuş da.
Tamam sen istiyor musun?
Kim, neler, kim, nereden?
Ya işte bir yerden buldum ya.
Allah Allah.
Getireyim mi?
Ben de bir şey diyemem oğlum.
Tamam o zaman ben bir anamı arayayım.
Ha.
Hadi.
Hadi anana bağlı.
Tamam hadi görüşürüz.
Bir de annenizi arayın bakalım.
İyi hadi.
Hadi.
Adam da
O nasıl tepki gösterecek?
Şimdi anam ararsa şimdi sever.
Ara bir ya.
Anam arar. Arar söver şimdi.
vallahi söver.
Allah söver.
Bir deneyelim ya.
Sen konuş abi istersen.
<laughs> Ya şimdi o söver direkt. Direkt söver valla.
Aç sen aç. Hoparlörü de ver.
Sen, sana da makara çıktı değil mi abi?
Arayayım bakayım.
Arkadaşlarım ne soruyor bunlar?
Laflara yüze bak hele.
Ne bileyim lan.
Laf etme.
Ben anamı arasaydım neler olur?
Alo. Ana ne yaptın?
Şey Nurhan'ın oradayım.
Tamam bak hele sana bir şey diyeceğim.
He.
Şimdi ben bir de cıvır kaçırdım, kız kaçırdım. He. Eve getireyim mi?
Getir.
Tamam getiriyorum. İstiyorsun değil mi?
Ben evde değilim ki Nurhan'ın
Tamam oraya getireyim.
Getir hadi.
Tamam hadi getiriyorum.
Hadi.
Vallahi ne tepki verdiler.
Tamam.
<laughs>
Rica ederim.
Anneniz arayıp kız kaçırdığınızı söyleseniz sizce nasıl bir tepki gösterir?
Vallahi ağzıma bir yapar.
Arar mısın, nasıl tepki gösterir?
Arayayım. Alo.
Hı.
Ne yapıyorsun anne?
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Oturuyorum.
Ee, sana bir şey diyeceğim.
Hayır, hayır.
Ben kız kaçırdım.
Ee, kaçıyor, hemen bekliyorum.
Getireyim mi?
Getir.
Bak getiriyorum.
Hadi. Bacım gözünüz aydın, yeğeniniz kız kaçırmış. Getirin. Ne olayım getir.
İyi, getiriyorum eve o zaman.
Hadi çabuk.
Oğlum ananın kız kaçırdı.
Ne diyor?
Getir.
Kayserispor'un gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben e, tabii ki biliyorsunuz beni. Amigo Recai herkes bilir bu şehirde. Kayserispor'un gidişatı işte iyi değil. Niye iyi değildi? Hoca değişikliğe gitti. Topçular topçu gönderdi. E, Gökhan Sazdağı'nı gönderdiler. Takımın bel kemiğini gönderdi. Takımda bir çöküşlük oldu yani, fark ettik bunu. Şimdi e, benim anlatamadığım şu. Yeni bir hoca gelecek. Bu hocayı gönderecek de yani bu yeni gelen hoca okus pokus mu yapacak? Sihirbaz yaptı bu topçular mı oynayacak? Bence biraz e, takviye yapması lazım. Takviye de zaten yapması mümkün değil. İşimiz çok çok zor diyorum.
Peki Kayserispor tribünlerinde söylemeyi en çok sevdiğiniz tribün bestesi hangisi?
Vallahi çok güzel bir soru sordun. Nereden başlasam onu düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim.
Sizin için ayrı bir yeri olan.
Benim için ayrı yer olan biz de inandık. Biz de inandık, siz de inanın, bizim için bu maçı alın.
Onu söyler misiniz?
Söylerim, sıkıntı yok.
Söyleyin.
Biz de inandık, siz de inanın, bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay. Biz de inandık, siz de inanın, bizim için bu maçı alın. Ondan sonra vesaire saldırın, saldırın, saldırın. Bu taraftar için saldırın. Ondan sonra en çok bestelerim ben de şunu seviyorum zaten. Kayserispor'un en çok Ne zaman gelecek o büyük gece? Biliyorsunuz herhalde. Ne zaman gelecek o büyük gece? Turlar atacağız Sivas Caddesi'nde. Turlar atacağız Sivas Caddesi'nde.
Peki son olarak Kayserispor camiası ile ilgili son düşüncelerinizi de alalım.
Vallahi şimdi şöyle bir şey var. Benim her zamanki söylediğim söz şu. Cami ne kadar büyük olursa olsun, cemaat ne kadar çok olursa olsun, hoca bildiğini okur. Bu Kayseri'de, bu şehirde yaşayan insanların çoğu zaten özenti çok. Dört büyük kulübe çok büyük bir özen gösteriyor. Ben onu anlamıyorum. Niye de? Atıyorum bugün Galatasaray gelse, tribüne bakıyorum Galatasaray gol attım yarısı alkışlıyorlar. Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe gol attığı şekilde aynı şekilde Fenerbahçe'yi alkışlıyorlar. O da olmadı tribündeyim. Millete ricam minnet bir ayağa kaldırmaya çalışıyorum. Kayseri gol gole geçecek. Yemin ederim bunun e, atıyorum kapasitesi otuz bin kişinin içinden ancak üç yüz beş yüz ayağa kalkıyor. Niye? Kayseri'de spor kültürü diye bir şey yok kardeşim. Ben o kadar deplasmana gittim bak. Taraftar mı? Özen gösterdim yani böyle gerçekten de takımını şehrini destekleyen kimi gördüm? Bursa'yı gördüm. En kötü bak hiç beğenmediğim Ankaragücü ikinci ligde olmasına rağmen en ölü en azından iki bin üç bin kişiye oynuyor. Bursa, Eskişehir, S S'ler, Göztepe, Karşıyaka. Adamlar manyak taraftarları var kardeşim ya. Takıma doksan dakika desteklediğim taraftar.
Peki.
Bizim
Son sözlerinizi de alalım.
son sözüm şu, şunu demek isterim. Eğer ki, eğer ki Kayserispor düşerse Kayseri de düşer. Ben onu derim. Rica ederim, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Fotoğrafınızı alabilir miyim? Kadınlar yirmi dört saatliğine yok olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu sizce?
Kadınlar yirmi dört düğüne bir yer, ne bileyim daha sonra
Kadınlar yirmi dört saatliğine yok olsaydı dünya sizce nasıl bir yer olurdu?
dünya e, bizce nasıl bir yer olurdu?
Ne düşünüyorsunuz?
Bilemeyeceğim.
İyi mi olurdu, kötü mü olurdu?
Kötü olurdu. Kadınsız yaşanır mı? Yaşanmaz.
Evli misiniz siz de?
Evliyim.
Eşinize buradan ne söylemek istersiniz?
Ee, eşime buradan ne söylerim? Dünya durursa dursun, yaş uzun olsun, saygılarımı sunarım.
Teşekkürler.